Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro üyesi Mardin Gökkaya'nın himayesinde Türkmen kadınların katılımıyla önemli bir seminer düzenlendi. Fuzuli Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte yaklaşan seçimler öncesi yürütülen çalışmalar ve hazırlık süreci ele alındı. Seminerde kadınların siyasi süreçlerde daha aktif rol alması gerektiği vurgulandı. Katılımcılara seçim süreciyle ilgili bilgilendirici sunumlar yapıldı.
Biz kadınlar olarak bir seminer hazırlığını gördük. O seminerde hedefimiz seçimlere ne şekilde hanımların devri. Önemlisi bugün karnaları, kartlarını almak çok önemlidir seçimle ilgili. Bu hanımları ne şekilde hazırlıkların göster geleceği için. Çünkü bir demokrasi bir haktı, bir insan haklarıdır. Hanımın da rolü çok büyüktü. Zaten Türkmen hanımı da güçlüdür. Her zaman özünü her mahfilde, siyasi alanda olsun, sosyal mahfilde olsun her zaman devri rolü çok büyüktü.